Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Karanlık Geçit bosslarından e, çöldeki Titium Vadisi'ndeki daha doğrusu e, Kadim Puturum'u keseceğiz. Arkadaşlar bu e, çölde bildiğiniz üzere e, bakın şöyle işaretleyemiyoruz. Aynı zamanda konumumuz da gözükmüyor normalde ama e, şurada bakın e, bir günlük pusula var. Bunu şurada Altınova'da şuralarda bir tane şey var. Vaha satıcısı diye bir N P C var. Bir gümüşe alıyoruz onu. Şimdi e, sağ çapraza doğru haritadan şöyle yürüyoruz. Perilla'nın yıldızını şimdiden açabiliriz. Çünkü yani direkt olarak boss'un oraya gideceğiz. Yani vakit olmayabilir. Yani bu oyunda en sevmediğim bosslar arkadaşlar kesinlikle yani çöl bossları. Çöldeki karanlık geçit bossları. Da nereden gidiyorduk bunda? Ben de yani çöldeki bossları pek kesmiyorum arkadaşlar. Yani iki üç tanesi aynı anda çıkınca o zaman kesmeye gidiyorum. Evet, yaklaştık. Oğlum çekilin şu önümüzden ya. İlla dayak mı atalım abicim size? Neredeydi bu boss? Hah, burada. Geldi. Yani hiç sevmediğim bir boss. Yani yerini hiç sevmiyorum arkadaşlar. Yani gerçekten sıkıntılı bir yerde. Gel abicim. Ha, hadi bakalım. Bakın gene hiç pot, hiçbir şey basmıyoruz. Bakın böyle arkadan darbe olursa hasarınız daha fazla oluyor. Bak şimdi oraya geldi. Bak bu sefer buradan arkadan darbe. Evet. Ulti atacak arkadaşlar. Haydi bismillah. Yani aslında ulti atarken bize vursa bir sıkıntı olmaz. Yani canımızı yüzde yirmi beşe kadar indirse bile şu üç numaradaki skill bizi zaten kurtarıyor.
Evet. Gördüğünüz gibi hem uyanıştan hem de, e, normal büyülerden vuruyorum. Ya çünkü, e, mesela şöyle göstereyim. Bu skill birleşimi benim. Bu da normal. Yani bunların hepsi toplu vuruyor. Ya boss keserken pek bunları kullanmıyorum ama özellikle biraz önce W Q ile yaptım. Birazdan tekrar yaparım. O skill'i kullanmaya çalışıyorum çünkü evet ultisi geliyor. Hemen kaçıyoruz. Şu skill arkadaşlar, bu ardından kombosu. Ya bunu şeyden dolayı yapıyorum. Sıçradığı için arkasına kaçıyorum hemen. Bakın arkadan darbe, arkadan darbe. Çok fena indiriyor arkadan darbe. Yani büyük ihtimal kutudan hiçbir halt vermeyecek arkadaşlar. E, on iki tane de mavi kutumuz var. Onları da açacağız sizin huzurunuzda. Sizlerin huzurunda. Ama, e, dediğim gibi bu oyunda arkadaşlar kutulardan bir halt çıkmıyor. Evet. Bakın. Yani hiç pot kullanmıyoruz arkadaşlar. Sıfır. Yani Guardian'ın en sevdiğim yanı, her videomda söylüyorum. Bu can konusu. Ya çünkü ya pot hiç ihtiyaç yok. Ya bakın gene kutu verdi. Ee, şimdi gelelim. Canavarların olmadığı bir yerde. Hemen aklımızdayken şu Perilla'nın yıldızını arkadaşlar, e, boss keserken kullanın. Ya kasılırken de kullanın da bir yere giderken tikini kaldırın. Yani boşu boşuna dayanıklılığınız gider. E, bu sefer ru-, ucuza ruh taşı bulacağım, onu öğüteceğim falan uğraşmayın. Evet, şimdi kutumuzu açacağız. Bakalım ne çıkacak. Yani duo derecesinde item falan diyor da yani ben şu, bak B D O'ya geçen yıl başladım. Bir yıldan beri boss kesiyorum. Bir tane daha birinci seviye item çıkmadı. Evet, Şahmerdan kemeri yirmi beş M. Yani yine de iyi. Şimdi, e, şu zarı tamam, zarda Kara Ruh'un şurada göstereyim tekrardan. Kara Ruh'un macerası var ya, onu bitirdik. Bakalım bu kutudan ne verecek. Yine bir halt vermeyecek. Çoklaştırdık gerçi. Bekleyelim biraz. Bir önceki kutuyu erken açtık. yirmiye geldiği anda basacağım Space'e. Kesin kron taşı bir şey verdi. Saçma sapan çünkü sıçramadı. Kaç tane verdi bundan? üç tane. Çok güzel abicim. Çok güzel.
Yani oyun. Evet, şimdi ard arda Space'e basıyorum. Sizler de Space'in sesini duyuyorsunuz. Bakın hiçbir şey çıkmıyor. Yani bir gün boyunca çarı açık bıraktık. A F K bıraktık korkulukta. Yani şu çıkan şeye bakın. Bari kırk beş Valks ver. İyi, kırk verdi. Yani bu Valks'lar da çok oldu benim arkadaşlar. Yani yüzden başlıyor. ona kadar aşırı miktarda Valks var. E benim zaten F S'im de var burada. Karakter bilgilerime gireyim. yüz yirmi üç F S'im var. Yani F S patlaması yaşıyorum resmen ama, e, yine de P N item basmıyor. Bu ne? Aa. Bu şerefsizi öldürelim hemen. Lan gel lan buraya. Şerefsiz. Mezarcı soyguncusu. Lan nasıl denk geldi lan bu? Oğlum baga düştü ya. Hah. Ne verecek bu? Mezarcı soyguncusu valla nasıl denk geldi ya? Neymiş bu? Mühürlü. Evet. Başka ne vermişti bize? Külçe verdi. Abi külçe veriyorsun da yani verdiğin külçe gözünü seveyim ya. altı, altı, altı yüz bin para. Ne ya B D O'da altı yüz bin para? üç enlik item verdi. Ya bunlar saçmalık. Nerede bizim kutumuz? Evet. seksen dokuz enlik kalkan verdi. Çok güzel. Yani bugünün karı bu oldu arkadaşlar. Boss kesmeye de geldik. Mezar soyguncusu kestik ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaş? Yani iyi. En azından seksen dokuz emlik item verdi. Sağ olsun. Şunları da açalım bir. Şeylerden geldi. Kutulardan. Yani bunlardan da bir halt olmuyor yani. Bunlardan da karataş yapıyoruz. Isıtıp şu ikisini. Şununla şunu. Şununla da şunu. Maviler maviler. Morla morlar. Yani bir para kasamıyorum ben bu oyunda pek. Dediğim gibi hep bunları oyunun görevlerinden topladım. Yani param var. dört milyar var da bir şey alamıyorsun dört milyara. Hiçbir şey alamıyorsun. İşte bira mira yapıyoruz. Öyle geçimimize bakıyoruz. Şu şeylere şunu tüketemiyoruz. Arkadaşlar bu arada ben, e, at kullanmıyorum bu oyunda. Şundan dolayı kullanmıyorum. Karakterimi her yere koşturuyorum. Nefes X P'm otuz dört oldu. Yani zaten, e, karakteri işaretleyip yolluyorum.
Arkada da Google Chrome'da internette geziniyorum. YouTube'da video açıyorum, şarkı dinliyorum. Ya pek de bir zamanla ilgili bir sıkıntım yok. Yani full e, bu nefes X P'sini, sağlık X P'sine yükleniyorum. Mesela bakın, tamam fazla bir şey vermemiş. iki yüz altmış H P ama olsun. Bu da iki yüz kırk nefes veriyor ama yani nefes X P'si kasıyoruz. Yani bugünün karı boss kesiminde kesinlikle bu kutum kalkan oldu. Bakacağız, göreceğiz. Yani çok ilginç oldu. Yani boss kesmeye de geldik. Mezar soyguncusunu kestik. doksan emlik itemi aldık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.